seninle başladı, bitsin seninle. Ve gün be gün, ben seni düşünürüm. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Rüzgarlara ezberlettim türkülerimi. Ben hep uzaklara türkü yazarım. Sılamsın, sevdamsın sabır taşımsın. Kalemin adından başka at ad yazmaz. Bu kütükte başka bir at okunmaz. Narına, nuruna kurban oldum. Seven sevdiğinden asla yakınmaz. Ben sevda bölüğünde kıdemli bir askerim. Terhis olsam gidecek bir yerim yok. Yüreğimden başka silah taşımam. Bütün adresleri iptal ettim. Benim senden özge gerçek yarim yok. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Ben rol gereği aşık değilim. deme bu garibin benimle işine Aşkım beni terşir eder, sesim içime saklanır. Aklanırsa adım seninle aklanır. İstersen durmadan adres değiştir. Gözlerimi bağlasalar da bulurum seni. Ben türkülerde tanıdım pizanı yemini. Anlasam ki sesim sesine değişmiştir. Bütün gemileri yakar gelirim. Bu bir taahhüttür. Sına beni. En deli rüzgarların önüne sür bulut bulut. Bir yerde yanlış yaparsam adımı unut. Son kurşunu kendime sıkar gelirim. Bir et kemik torbası değilim ben. Bir hasar raporu değil yazdığım. Bir aşk mektubudur ey sevgili. Kızıl kıyametten önce ve görmek için bakmaya gerek yok. Her dilde güzeldir senin adın. Meydanlar sarsılır sen ortaya çıkınca. Yeter ki görecek göz, göz olsun. Belhasıl, uzun sözlere hiç gerek yok. Dil hicabından lal olmalı seni anarken. Ey benim tabibim, tacidarım. Gün dönümüdür, ben seni bekliyorum. Bahattin Karakoç